Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bundan önce, Bedir Savaşı'ndan önce küçük çapta savaşın olmadığı bazı küçük savaşlar işledik. Şimdi ise Büyük Bedir Savaşı'na geri kalan hikayemizin geri kalan kısmıyla sürdürüyoruz. Gazvetu Bedril Kubra, Büyük Bedir Gazvesi, ihdel gazavatil azimeti fi tarihil İslam vel Müslimin. Müslümanların ve İslam tarihinde büyük gazvelerden bir tanesidir. Fakat cealet, yarattı bu savaş, lil müslimine, Müslümanlar için heybeten bir itibar, bir prestij yarattı. Ve kuvveten bir güç oluşturdu. Yahşâhe el cemi, herkesin tedirgin olacağı, herkesin korkacağı bir güç ve bir prestij, itibar saygınlığını kazandırdı Müslümanlara. Vel bidayetu, bu savaşın başlangıcı nasıl olmuş? Hadaset oldu indeme alimen nebi, peygamberimiz öğrendiğinde bi enne iran li Kureyş'in azimeten, büyük Kureyş'in büyük bir kervanı tehmilu taşıdığını, seravatin haileten büyük servetler taşıdığını, ala elfi ba'irin bir deve üzeri, ba'irin olacak orada, bin deve ile bin deveden oluşan büyük bir servetin taşıdığını öğrendi. Haracet çıkmış bu deve, bu kervan mineşşami Şam'dan fi tariqiha ile Mekke'l Mükerreme, Mekke Mükerreme doğru, Şam'dan çıkıp Mekke Mükerreme doğru geldiğini haber aldığında Peygamberimiz ve kâne yekuduha, bu kervanı yönetiyordu, liderlik ediyordu. Ve yetevella üstlenmişti şuûne efradiha, kervanda bulunan kişilerin işlerini üstlenmişti Ebu Sufyan. Ebu Sufyan hem üstlenmişti hem de liderlik ediyordu, yönetiyordu bu kervanı. Ve leyse ma'ahu, Ebu Sufyan'la beraber yoktu minel hiresi muhafızlardan illa arba'ine raculen 40 adam. Ve vecedeha addetti. Ennebiyyü Peygamberimiz bu kervanı addetti. Fırsatan azimeten büyük bir fırsat addetti. Li'tiradiha ona karşı çıkmak için. Ve istilai aleyha ele geçirmek için. Peki niçin ele geçirmek ve niçin karşı çıkmak için büyük bir fırsat addetti? Ta'vidan li'ashabihi an emvalihim ve buyutihim. Sahabelerin malları evleri yerine tazminat olarak tazmin etmek için büyük bir fırsat addetti Peygamberimiz bu kervanı. Peki elleti istevlet aleyha, o mallar ve evler ki ele geçirmişti Kureyşliler.
İndema farrav kaçtıklarında zaman sahabeler min batşiha onların zulmünden ve haceru ilel medineti Medine'ye hicret ettiklerinde el münevvereti ile fi sebilillah Allah yolunda Medine-i Münevvere'ye hicret etmişlerdi. Onların zulmünden kaçıp buraya hicret etmişlerdi. Ondan dolayı müşrikler onların mallarını, evlerini talan etmişlerdi, ele geçirmişlerdi. Peygamberimiz de bu mallarını tazmin etmek için bu mallarını, Müslümanların bu mallarının yerine böyle büyük bir kervanın büyük bir fırsat addetti. Evet arkadaşlar, hurucu ceyşil müslimin, Müslüman ordunun çıkışı. Haraca çıktı en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberim Efendimiz ve ma'ahu onunla vardı 300 300 ve bid'ata aşara raculen 310 küsür adam vardı. Ve lem yucber ahadun alel huruci, hiçbir sahabe çıkma konusunda zorlanmadı. Peygamberimiz onların çıkması için onları zorlamadı. لأنه çünkü lem yetevakka qitalen, Peygamberimiz bir savaş beklemiyordu. Yani savaş yapmak, herhangi bir savaş yapacağı dair tahminde bulunmuyordu. İhtimal vermiyordu. Orada qitalen olacak arkadaşlar. Yanlış yazmış. Ve zannel muslimune, Müslümanlar zannetti. Enneha bu savaş kel gazavat sabikati daha önceki gazveler gibi herhangi bir savaşın olmayacağını bu şekilde zannediyorlardı, tahmin ediyorlardı. Bundan dolayı fezhebe men zehebe, kervanla biri ben, yani Müslüman orduyla beraber giden gitti. Ve tehallefe anha, gazveden geri kaldı. Men tehallefe geri kalan. Evet arkadaşlar, ve lem yekun ma'al muslimine illa fursan. Müslümanlarla beraber sadece iki atlı vardı. Farasu Zübeyir ibni Avvam, Zübeyir İbni Avvam'ın atı ve Farasul Mikdad İbni Esved ve Mikdad İbni Esved'in atı. Radıyallahu anhuma, Allah ikisinden de razı olsun. Ve istahlafe en-nebiyyü, halife tayin etti Peygamberimiz al Medineti, Medine'ye lissalati bin nas fi gıyabihi, yokluğunda Müslümanlara namaz kıldırmak için halife tayin etti. Sahabiyen celilen, büyük bir sahabe, yüce bir sahabe, kefifen ama arkadaşlar burada sahabiyen olacak, celilen olacak, kefifen olacak. Yanlış yazılmış. Hazırlayan ben olmadı, ben değilim arkadaşlar. Hazırlayan arkadaşımız mutlaka gözden kaçmıştır. Allah bu güzel silsileyi, bu güzel seriyi bize hazırladığı için de teşekkür ederiz. Peki Peygamberimiz halife tayin etmişti. O da kimmiş? Huve İbnu Ummi Mektum radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun. İbni Ümmi Mektum'dur arkadaşlar.
Abese suresi de zaten Peygamberim Efendimiz'i kınamak için Peygamber Efendimiz Abdullah İbni Ümmü Mektum'dan dolayı kınanmıştı. Meselesi detaylı olarak bakabilirsiniz. Ve defa'a verdi liva el kıyadeti yönetim komutanlık sancağını verdi ile Mus'ab İbni Umeyr, Mus'ab İbni Umeyr'e. Ve kâne levnuhu abyad, sancağın rengi de beyazdı. Ve kasseme ayırdı ceşel müslimine ile ketibeyni, Peygamberimiz Müslüman orduyu iki bölüye ayırdı. Ketibetil muhacirin, muhacirlerin bölüğü. Ve a'ta alemaha sancağını verdi ala İbni Ali İbni Ebi Talib, Ebi Talib'e, Ali'nin oğlu, Ebi Talib'in oğlu Ali'ye bayrağın sancağını, bu bölüğün sancağını verdi. İkinci Ketibetil Ansar, Ensar'ın bölüğü. Ve a'ta alemaha onun sancağını verdi Sa'd bin Muaz. Hâzâ özet olarak bu ma kâne min ceyşil müslimin, Müslüman orduda olan şey budur. Femâzâ kâne hâlu müşrikin, müşriklerin durumu nedir? Ve kaiduhum yöneticilerinin Ebu Süfyan, liderleri Ebu Süfyan ve müşriklerin durumu nedir? Onunla ilgili bize birkaç bilgi verecek. Ebu Süfyan yuhazziru Kureyş, Kureyş'i uyarıyor. Lekad kâne Ebu Süfyan, Ebu Süfyan ala hazerin dikkatliydi, ihtiyatlıydı. Ve havfin endişeliydi. Min Muhammed ve ashabi, Peygamberimiz ve Hazreti Muhammed ve ashabından endişeliydi ve ihtiyatlı davranıyordu. Ve kâne idi Ebu Süfyan yetehassesul ahbara bilgi topluyordu. Ve yes'elu yani casus göndererek bilgi topluyordu. Tehassese yetehassesu bilgi toplamak demektir. El ahbara ise onun öznesi, mef'uludur arkadaşlar. Nesnesi. Ve yes'elu soruyordu. Men laqiye karşılaştığı, Ebu Süfyan'ın karşılaştığı miner rukbani kervandan karşılaştıklarıyla soruyordu. Ve hadese ma kâne yahşahu ve tedirgin olduğu, korktuğu şey de oldu. Ve alime öğrendi enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem haraca çıkmış, çıktığını öğrendi. Li'tiradihi ona karşı çıkmak için. Fe asabehu ra'bu vel havfu onu korku, endişe kuşattı, kapladı. Yani korktu ve endişeye düştü. Ve hinizin o anda ba'ase gönderdi raculen bir adam. Bu adam da kimmiş? Huve Damdam İbni Amr el-Gifari, Gifar kabilesine mensup Damdam bin oğlu Ömer'dir. Niçin göndermiş? Liyezhebe gitmesi için ilel Mekke, Mekke'ye Ve yatluben neşdete ve yardım istemeyi, gidip yardım istemeyi vel inkaza kurtarmaları ala veci sura hızlı bir şekilde onları kurtarma ve yardım istemek için Ebu Sufyan bu Gıfari kabilesine mensup kişiyi gönderdi. Tabi bu ve uhitat Kureyşun ilmen bima hadasa. Kureyşliler ise iyice kavradı, iyice anladı oluşan şeyi, olan şeyi iyice kavradı, iyice anladı. Uhitat Kureyşu ilmen iyice kavramak demektir. Bu bir tabirdir arkadaşlar. Bu bir kalıp ifadedir. Ve esra'at hızlı davrandı Kureyşliler. Bir techizi ceyşin azimin büyük bir ordu hazırlamak için hızlı davrandı. Burada ceyşin aziminde yanlışlar arkadaşlar. Vasala adedu ordunun sayısı ulaştı. Fil bidayeti mesireti min Mekke, Mekke'den ilk çıktıkları anda başlangıçta sayısı ulaştı. Elfe bin vasalanın nesnesi olduğu için ben mensup okudum. Ve thelâthemi'etin mukatilin 300 1300 savaşçı. Ve ma'ahu mi'etu feresin ve Ebu Sufyan'la beraber vardı. Evet. Mi'etu feresin 1000 atlı, 100 atlı ve cemalun kesiretun pek çok deve. Ve tevella üstlendi kıyadetehu onun liderliğini, ordunun liderliğini. Az önce arkadaşlar ve ma'ahu dedim, onun düzelteyim. Kureyş yani orduyla beraber vardı. 1000 deve, 100 deve ve ma'ahu deveyle orduyla vardı. Mi'etu feresin 1000 atlı, 100 atlı pardon. Ve cemalun kesiretun pek çok deve. Ve tevella üstlendi kıyadetehu yöneticiliğini, liderliğini Firavunu Kureyş, Kureyş'in firavunu Ebu Cehil İbni Hişam. Pek çok Müslümanlara pek çok zulüm etti. Lanetullahi aleyh ila cehenneme zumara. Velakin kâne hunâke oldu orada ma yusiru kalaka Kureyş, Kureyş'in ve zuamaihi ve liderlerinin endişelerini artıracak, harekete geçirecek bir şey oldu. Neydi o da? Fakat kânet beynehum onlarla ve beyne Beni Bekir, onlarla ve Beni Bekir kabilesi arasında vardı. Adavetun ve harbun düşmanlık, savaş ve karahiyetun hoşnutsuzluk vardı. Fehâfu endişelendiler en yadribuhum bu kabile onları vurmasını minel half arkadan onları saldırmasını endişelendiler. İn haracu li muharabatil müslim Müslümanlarla savaşmaya çıktıkları anda çıktıklarında onları arkadan vuracağı endişeleri vardı. Velakinne şeytan temessele. Şeytan göründü. Kendini soktu. Fi sureti raculin bir adam suretine min sadati beni Kinane. Kinane kabilesinin liderlerinin birisinin suretinde, şeklinde göründü. Kendini soktu.
Tabii ki de boş durur mu? O da kimmiş? Ve huve Suraqatu ibn Malik. Suraka ibn Malik şekline kendini soktu. Fekale lehum, onlara dedi ki, yani Kureyşlilere dedi ki, ene lekum, ben sizin içiyim, yani sizinleyim. Ucirukum, sizi koruyacağım. Koruyorum. Min en te'tiyekum Kinane kabilesinin size gelmesinden sizi koruyorum. Min halfikum, arkadan size gelmesinden. Bir şeyin tekrahunehu, hoşlanmayacağınız herhangi bir şeyden dolayı size gelmesinden sizi koruyacağım. Tabii ki de fadahika aleyhim, bu şekilde onlara pis pis güldü yani. Ve saddakuhu, ordu da müşrikler de onu tasdik ettiler. Ve haracu, çıktılar. Li inqazi Ebi Sufyan. Orada da yanlış yazmış arkadaşlar. Li inqazi Ebi Sufyan, Ebu Sufyan ve ticaretihim ve ticaretlerini, yani Ebu Sufyan ve ticaretini kurtarmak için çıktılar. Videomuzu uzun tutmamak için ve sizi de sıkmamak